Kapalı burası. Selin! Selin!
Usta bir sakin ol.
Abi bir dur, bir dur.
Selin burada mısın?
Arda koçbaşını getir.
Tamam abi.
İçeride kimse yok gibi görünüyor.
Şu araba Selin'in arabası değil mi ya?
O galiba. Selin!
Sağa sola bakın. Arayın etrafı.
Telefonu burada, arabası da burada, telsiz de burada, silahı da burada. Öf!
Usta bagajı aç. Bagaj boş.
Kimse yok burada abi. Kimse yok.
Kamera falan da yok mekanda.
Allah'ım delireceğim ya. Nereye gider bu kız?
Bulacağız usta, bulacağız. Biraz sık dişini.
Ali, Cemal'le Arda'yı da al. Sokağı mahalleyi tarayın. Hadi. Esnafla falan konuşun. Belki bir şey görmüşlerdir.
Anlaşıldı abi.
Allah'tan kan izi falan yok. Bu da bir şey değil mi abi?
Anlaşılmadı, tekrar edin.
Her tarafı didik didik arayın. En ufak delil bile işimize yarayacak, tamam?
Anlaşıldı komiserim.
Telsizden var mı bir haber?
Anons geçtik ama dönüş yok abi. Her yerde arıyoruz. Çıkacak inşallah bir yerden.
Hem Selin sağlam kızdır. Kendini kolay kolay kimseye yem etmez.
Selin kurtarır kendini.
Abi baksanıza.
Bu kim?
Kahvede bulduk abi. Adı Fevzi.
Bize ne anlattıysan baştan anlat.
Ben bir ara burada çalışıyordum. Uğur buranın sahibi.
Soyadı yok mu bu herifin?
Bilmiyorum.
Evi nerede peki?
Onu da bilmiyorum.
Oğlum bu bir halt bilmiyor. Niye getirdiniz bunu karşımıza?
Bu Uğur'un bir yeri daha varmış abi. Söylesene.
Ulan ne biliyorsan anlat işte, delirtme beni.
Maltepe'de bir tekstil atölyesi var. Uğur burada değilse kesin oradadır.
Adresini ver, adresini. Ver adresini.
Gel buraya gel.